Bu sektöre hevesi olan arkadaşlar hep bu, bu alana dalmak istiyor. Bu alan çok tehlikeli. Bu alan çok çalışma alanı, onu söyleyeyim yani.
Evet.
Öyle ben bırakayım da yapayım falan.
Ama genel olarak kanka bence hizmet sektörü çok, hani gıda sektörü çok çalışma işi bak.
Evet. Yapan da zengin olan var mı?
Bak ben görmedim, yok. Şahinkler girdi, biliyorsunuz durumunu biliyorsunuz yani.
Bitti. Onu biliyorsunuz da.
Hani ha biliyorsunuz da.
Şah. Ya Ferit abi. Bak sana direkt sana direkt söylüyorum şu anda, tamam mı?
Abi.
Hangi kameraya bakayım? Sana bakıyorum. Ferit abi. Sen akıllı başında adamsın. Son elli senedir bu memlekette büyük ticaretler yapıyorsun. C E O'sun. Ya sen bankacılıktan, finans sektöründen çıkıp da senin elin otelinde, elin yattığı yataktaki çarşafı değiştirmeyle ne işin var kardeşim? Senin ne işin var? Sen adamın ağzını sildiği peçeteyi temizlemekle ne işin var senin? Sen Doğuş Dream diye bir şey kurdun. O günden bugüne belin bacağın tutmuyor daha. Bak gittin şeyi yaptın. Neydi o?
Nusret aldı. Nusret.
Yok yok Nusret'i bırak şey.
Günaydın.
E, Karaköy sahildeki yerin adı ne?
Galata Port.
Galata Port'u yaptın. Galata Port'u satmak için uğraşıyorsun. Bak on beş tane bank yok acıdım ama on beş tane bankadan kredi aldırdım ben, ben bile biliyorum.
Sen acıt adam ha.
Bak ben bile biliyorum. Daha nelerim vardır yani. Oğlum sen dokuz milyar dolar, sekiz milyar dolar almadın mı garantiyi satıp? Senin ne işin vardı ya? Ne işin vardı? Canını sevdiğim, gözünü seveyim.
Yani bu iş, büyük bu işin parasal ağababalarını bile devirirse, devirirken fakirin, fakirin gurabanın var ha, irili canını yakar ya söyleyeyim.
İnsanlar yapmak. Canını yakar.
Vallahi yakar ya.
Öyle işte. Bunu bitirelim. Başka bir şeyimiz yok.
Okay, let's go.
Tamam.